Evet Aylin Hanım. Harikasınız. Bu kışın bu krem koruyor değil mi Aylin Hanım? Dışarıda soğukta moğukta.
Evet. Evet.
Kreme bak.
<laughs>
O kadar sürmüşsünüz ki Aylin Hanım. Bacak geri atıyor. <laughs> İstemiyor.
Bakın.
Aa, aynı ben. Aylin Hanım.
He.
Şimdi bacağa maske mi yapıyoruz?
Evet.
Bu maske kaç gün kalıyor?
10 sene.
Oha! <laughs> 10 sene bacağı görmeyecek miyiz?
<laughs> Göreceksiniz 10 sene sonra yeni yıpranmış hale dönecek.
Aylin Hanım çok güzel krem yapmışsınız da. Neyden yapıyorsunuz bize anlatsanıza.
Zeytinyağda.
Başka?
Sonra Çin'den. Çin yemeğinde.
Aa, anladım evet. Şuşi katıyor musunuz içine?
Evet.
Aa, harikasınız Aylin Hanım.
10 tane.
Niye 5 tane atmıyorsun da 10 tane atıyor? Sebep?
Sebebi çünkü bir sürü olması, bitmemesi.
Anladım. O kadar mı? Sadece o kadar mı koyuyorsunuz? Başka bir şey katmıyor musunuz?
Başka bir şey katıyorum. Nane.
İnsan nane katar, tereotu katar.
Nane, sonra o.
Yok.
Saman, et.
O saman da katıyorsunuz.
Evet. Evet, bir güzelce de karıştırdım. Su da katıyoruz o bardak.
Evet.
Sonra biraz karıştır, karıştır böyle hale dönüşüyor.
Çöpten buldunuz bu kremi?
Hayır.
Ay ne biçim krem? Jöle gibi.
İnekten aldım.
<laughs> Saç jölesi gibi. <laughs> Baksana desen verebiliyoruz kıllara.
İnekten aldım. İnekten aldım ben.
İnek ne kadar değerli.
Evet. Değerli.
Aylin Hanım biraz ayaklarınıza sürelim. O harikasınız.
<laughs>
Parmak arası yapın. Papatya bunlar. Evet. Demek öyle Aylin Hanım.
Evet.
Wow, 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 wow.
Bakın nasıl?
Aynı siz.
<laughs>
<laughs> Demek Japonya'da oturuyorsunuz ha?
Evet.
Aylin Hanım biraz da şöyle kenarlara yedirseniz. Ha, çok güzel. Yo yeter, buradan alıp oraya, oradan habire krem dolduruyor. Gözlerim yandı Aylin Hanım. <laughs> O kadar güzel yapıyorsunuz ki. Artık buradan Mezitli'ye kadar yürürüm değil mi Aylin Hanım?
Evet.
Teşekkür ederim.
Ama hızlı yürüyor.
Hızlı yürütüyor bizi.
Evet.
Yani bir saat gideceğimize 10 dakikada oradayız yani.
Evet.
Neymiş bu krem ya? <laughs>
<laughs>
Evet.
Maşallah.
Evet, kas onlar Aylin Hanım, biliyorsunuz bak baldırlar taş gibi.
<laughs>
Evet, sizin de var gibi duyduğuma göre.
Evet.
Oo, nereden aldınız?
Spor.
Oo, spor yapıyoruz.
Evet.
Harikasınız.
Biraz daha spor yaptı mı güçlü, kaslı olacak.
Aynen, yani babanıza benzemeye çalışıyorsunuz.
Evet.
Babanız nereliydi?
Nereli olacak Çinli?
Ananız Japon'du o zaman.
Evet.
Siz nereliydiniz?
Ankaralı. <laughs>
Hmm, hmm, kızım. <laughs> Aylin Hanım, teşekkür ediyoruz. Elinize sağlık.
Bir şey değil.
Arkadaşları buraya davet edeceğiz. Bundan sonra siz böyle şey yapacaksınız. Nasıl diyeyim size? Melhem mi, masaj mı diyorsunuz buna?
Evet.
Melhem mi yani?
Yok.
Ne diyorsunuz?
Japon belemi.
Ya, Japon melhemi ve masaj.
Evet.
Sadece Aylin Hanım da var bu özellik. Tamam Aylin Hanım.
Diğerlerinde de var. Arkadaşlarımda da.
Bu kremin içinde ot, bok, et ne vardı?
Tamam.
<laughs> Saman vardı.
Evet. Bok yoktu.
Ha, bok yok muydu? Ha, tezek mezek vardı diyordum ben. Öyle bok dedim yani.
<laughs> Öyle var.
Yani ha, tezek katıyorsunuz yani.
Evet.
Nane limon,
Nane limon,
ıhlamur.
nane limon suyunu katıyoruz. Ihlamur suyunu katıyoruz.
Ha, yani bu kremi doğal kremi bakabiliriz değil mi Aylin Hanım şöyle?
Evet.
Soft yazıyor. Soft.
Soft yani kremsiz anlamına geliyor.
Ha, kremsiz bu yani.
Evet.
Yani saça kurduğunuz zaman jöle şekil verebiliyorsunuz yani.
Evet.
O yüzden bacağı kullanıyor.
Evet.
<laughs>